Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız ve Hello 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 Neighbor'ımız bu. Evet, şimdi videoya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Hello Neighbor'ın evine gideceğiz. Tabi normalde Hello Neighbor'ın evi burasıydı ama ben evimi büyük yaptığım için video için Hello Neighbor'ın evi benim evim. Yani kendi evimden girip kendi evime kasmaya çalışacağım. Evet, Hello Neighbor'ın, evet buraya bir sürü parkur hazırladım ve bir sürü anahtar bulmalıyım. Evet, Hello Neighbor hangi katta? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Arkadaşlar, Hello Neighbor içeride spor yapıyor. Evet arkadaşlar, umarım beni görmez buradan. <gasps> Kız! Ha! Sen gelemiyor. Gelme. Git. Umarım gelmez. Gelemiyorum. Umarım gelemiyordur. Lan hadi git. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Kapıyı açtı. Hello neighbor. Hello, hello neighbor. Umarım beni görmez. Umarım beni... Aa! Gaz! Hello neighbor gördü gaz. Vagon nerede? Vagon! Vagon yok. Gaz gaz gaz. Dur. Ha, çizgi burada. Çizginin dışına çıkarsam beni kovalayamaz. Ne oldu, gelemiyor mu? Ne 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 ne? Bir dakika, bir dakika. Evet, Hello Neighbor. Git bakayım evine, git. Git. Evet, Hello Neighbor oynatan kişi yanımda olduğu için duyuyordu. <laughs> Evet, şimdi. Hello Neighbor. Umarım üst katlara gider. Hello Neighbor üst kata gider umarım. Ve beni görmeden ben de eve girebilirim umarım. Amacım key kartası bulup yukarıdaki eve çıkmak. Hello Neighbor'ın adı gözüküyor. Evet, şimdi Hello Neighbor. Arkadaşlar, oyun sesini kapatayım. Arkadaşlar, sandık var. Arkadaşlar, kırmızı anahtar, kırmızı anahtar. Olamaz, çok şey yaptık Hello Neighbor duracak. Kaç, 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 kaç. Bir dakika. Evet. Kayıtta mıyız? Kayıttayız, tamam. Evet, sonunda kırmızı anahtarı aldım. Kırmızı anahtar. <gasps> Buldum. Kırmızı anahtar üst kata ama Hello Neighbor üst katta. O zaman tehlikeli bir şey yapsam. Evet. Bir dakika. Evet, tamamdır.
Hello neighbor, hello neighbor, neighbor. Aha üst kat, üst kat. Üst kat. Umarım Hello Neighbor direkt aşağı iner ve beni görmez. Hello neighbor, gelme, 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 gelme. Hello, hello neighbor. Evet, üst katı astık. Bu anahta ihtiyacımız yok. Bu da <gasps> iki anahtar buldum. Bir dakika. Evet. Bakayım. <gasps> Burada da bir anahtar var. Burada da bir anahtar. Bakayım üstte. Üstte de bir anahtar var. Şurada. Burada da bir anahtar var. Burada. Burada da bir anahtar var. Arkadaşlar Hello Neighbor uzun zamandır aşağı inmiyor. Hello Neighbor bir plan mı yaptı? Plan yapmış olabilir. Arkadaşlar, arkadaşlar Hello Neighbor bilecek yoksa. Arkadaşlar Hello, Hello Neighbor. Hello Neighbor aşağı indi. Bakalım kayıt. Kayıtta mıyız? Kayıttayız, tamamdır. Arkadaşlar Hello Neighbor aşağıya indi. Turuncu anahtar yukarıya asıyor. Evet, turuncu anahtar yukarı. Ve burada bir sandık. Sandıkta oyuncak silah. Sandıkta oyuncak silah var. Aa. Bir dakika. Şimdi ben bir şey söylemeliyim. Oyun durdu Hello Neighbor. Bir şey ama şimdi ee, ben bir şey fark ettim. Şimdi ben videodan önce bu oyuncak silah olsun diye sonsuzluk yayı aldım da. Biz, ben bu anahtarları ok, okta kullandım. E, o zaman e, o zaman e, <laughs> Hello Neighbor'lık mı yazık. Tamam, normal atıyor, tamam da videoya devam edelim. Ve Hello Neighbor, oyuncak silahım var. Artık senden korkmuyorum Hello.
No, no, no.
Bir dakika. Evet, şimdi Hello Neighbor öldü. Hayır, tek at, tek at, tek at. Git buradan gel. Pis Hello Neighbor gel. Oh. Gitti mi? Okum kırılacak olamaz. Bir dakika, bir dakika. Hello Neighbor. Ses geliyor. Hey Hello Neighbor, atımı rahat bırak. Hello Neighbor yapmak istemedim. Aa! Evet. Hello Neighbor bana hiç domates atamadı. Hello Neighbor zamandan iyi ki bakmıyor.
Havla, hayvanlarıma vurdum Hello Neighbor yüzünden. Hop, Hello Neighbor. Hello hello neighbor. Kas, Hello Neighbor çok sinirlendi ama artık kovalayamaz. Şimdi benim bir sürü anahtarım oldu. Bu anahtarları hiç kullanamadım. Turuncu anahtar kullanıldı. Turuncu anahtarı attım. Atayım bir yere. Turuncu anahtarı buraya attım. İlk Hello Neighbor su rayın dışından sıkamıyor. Evet, şimdi şu mavi anahtar büyük ihtimalle sudaki, bir dakika, gri anahtar gri eve asar. Gri anahtar. Bir dakika. Bu neden bunu asmıyor? Yok. Kim? Ha, astı. Aa, burada da bir anahtar varmış. Bakayım. Tamamdır. Bir dakika, Hello Neighbor gelmesin. Bir dakika. Evet, şimdi şimdi. Ben bunu kullandım. Bunu koy sandığa. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bunu asma. Aa, bunu asmadı. Asmadı. Bu da asmadı. Bu da asmadı. Bakayım. Aa, bu astı. Ana, onu astı ya. Aa. Yani bunlar artık kullanılamaz hale mi geldi? Evet. Ve içerisinden pembe anahtar sıktı. Ve şimdi bu anahtarlar gereksiz oldu. Şöyle oyuncak silahımız da var. Yani Hello Neighbor gelse gelse. Aa, mavi mavi tamam asıldı. Aa, burada yeşil var. Mavi yerleştir. Ha. Oho, daha bir mesele susam orayı asmak zorundayım. O. Şu pembe anahtar asmadı. Pembe anahtar asmadı. Ye- yeşil asmadı. Kırmızı da asmadı. Bakayım. Aa, bu astı. Aa, silah şey buymuş. Evet, bari bunları lava atayım. Hello Neighbor bulmaz, bulmaz beni. Hello Neighbor dışarı mı sıktı yoksa bilmiyorum ki, uzun zamandır evet. Evet arkadaşlar. Hayır, yanıyorum, hayır, öldüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Pıst, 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 pıst. Arkadaşlar saktırmayın. Artık gel buraya, sana yaptım sana bilmeyeceğim. Bir tane Hello Neighbor bilmeyecek. Bakın ver. Bakın bin. Hadi bay bay. Bay bay Hello Neighbor. Bay bay. Hello Neighbor bir de sudaki kutuların içine giremiyor. Yani o tuzlu kutuya giremez. Şimdi Hello Neighbor'ı yakalanmadan. Bir dakika. Evet. Hello Neighbor'a domates atmayı öğrettim. Ve evet girdim, tamamdır. Hadi bay bay. Giremiyorsun. Hello Neighbor giremiyor.
Pst, pst, hello neighbor, pst, pst. Pst, pst, hello neighbor, pst, pst. Pst, pst. Ve sıktım yukarıya. İki anahtar. İki tane. Hello neighbor. Sakın yukarı bakma. <laughs> Yukarı baktım. Ben sana sakın dedim. Aa, bu hile okmuş bu. Kas hileli ok attım. Aa, kas kas. Benim eve giremez o. Benim ev. Tamamdır. Hello neighbor. Ay git buradan. Git. Git. Kapıları kapamayı unutma. Kapı açık. Hello neighbor. Hello neighbor. Git buradan, benim evim bu. Bye bye. Bak gider misin? Sen mi sıkıyorsun? Ama sen bir gider misin? Aktif. Bak orada duruyorsun. Hello neighbor. Ne yapıyorsun? Bir dakika. Evet. Şimdi Hello Neighbor yakalanmadan öyle yapmalıyım. Ee, hello Neighbor. Lan Hello Neighbor benim evime girmesi yasak. Hello Neighbor evime giremezsin. Hello Neighbor, ben de senin evine gidiyorum. Bye bye o zaman. Bye bye Hello Neighbor. Senin evine giriyorum. Kapıları kapamazsan ben de seninkini kapamıyorum. Bütün aralar giysin. Evet, şimdi Hello Neighbor'ın evine girdik. Sapa sağlamım. Ve burada bir buzdolabı var. <gasps> Buzdolabında kek at var. Donmuş kek at bu. Burada bir şey var. Bu yazıyor. Arkadaşlar. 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 Şimdi yukarı sık sık yukarı sık sık sık. Benim oraya sıkmam gerekiyor. Ve hello. Hello neighbor. Hello neighbor. Lan hello neighbor geliyor. Hello neighbor geliyor. Hello neighbor geliyor. Hello neighbor eve girecek ve beni burada sıkıştıracak. Hello neighbor umarım gelmez. Hello neighbor. Hello neighbor. Gelirse çok pişman olursun. Hello neighbor. Hello neighbor. Hello hello neighbor. Hello hello neighbor. Ya hello neighbor ekranıma bakma.
Sizin bu okta sonsuzluk yok mu? Evet, Hello Neighbor bir yukarı çıkamadı. Hello Neighbor alt katta. <laughs> Sanki yanımdan geçti gibi hissediyorum. Sizin Hello Neighbor alt kattaysa. Hello Neighbor şimdi neredeymiş? Üst katta. Ama ben kastım ki. Ben şimdi kastım, çok güzel bir yerde saklanıyorum. Ben güzel bir yerde saklanıyorum. Hello Neighbor. Neighbor, neighbor, hop neighbor. Neighbor, neighbor, hop neighbor. Neighbor, neighbor, hop neighbor. Gelsene neighbor'cık. Neighbor'cık yukarıda takılı kaldı sana. Neighbor'cık yukarıdan gelsene, sıkıldım. Neighbor'cık hadi. Gidiyor, boşa gidiyor. Gidiyor. Boşa gidiyor. Hadi hadi. Hello neighbor nasıl? Video boşa gidiyor. Hello neighbor. Hello neighbor. Hello hello. Hello neighbor. Hello neighbor. Hello neighbor. Hello hello hello. Aşağı inelim. Aşağı indim. Lan hello neighbor. Hello neighbor gerçekten aşağı indi. Hello neighbor, ben kandırmıştım, yukarı çıkacaktım. Gerçekten inanmaz. Bir de gözünün önündeyim. Bu noktalar o yastı. Evet, bu noktaları ben kullanmıştım. Hello neighbor, sakın merdivene bakma. Sana güzel güzel oklar fırlatıyor. Hello neighbor merdivenden sıkamaz bir daha arkadaşlar. Çünkü ok yağmuru ok ok. Ee, oradaki şey. Oha! Oha! Oha, hello neighbor. Gelmese de. Ben zıpla. Ben zıpla. Hop. Bir dakika arkadaşlar. Hello neighbor envanterini düzenliyorum. Çünkü benim attığım okları almış. Hehehe. Hello neighbor. Git buradan. Git kötü neighbor. Git kötü komşu. Ben de aşağı ineyim ki. Merhaba. <laughs> Hello neighbor. Ben gizli gizli Hello Neighbor'ın evinde takılıyoruz. Hello neighbor in aşağı. Ya sıkıldım ama bak video çöpe gidecek.
Hello Neighbor geçti gitti arkadaşlar ya. Orta kattaydım. Ya aa, neredeymişim ben? Ben hiçbir yerde değil misin? Şimdi ben hello neighbor, hello hello neighbor, hello neighbor, hello neighbor, at neighbor, at bırak. Yoksa çok fena yaparım seni. Hello neighbor, hello neighbor, hello, hello neighbor. Benim ekranıma bakarsan böyle olur. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz ağaç var ya, ben yaptım. Ee, onları astım, o zaman tek cake atı ısıtmak kaldı. Cake atı sonra dışarıda. Ben birazdan buzdolabını tekrar koyarım. Ya su, bir dakika. Evet, Hello Neighbor bir ata bindiği için ona çok kızdım. Ve ondan gizli şimdi ona tuzak kuracağım. Ne mi? Evet. Hello Neighbor videolarının en sonunda görürsünüz. Ee, o gittiğinde yapabilirim. Ya da son videoda. Evet artık bitti. Senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum. Anladın mı? Senden korkmuyorum. Bir dakika lan. Kreatif modda. Kreatif modda unutmuş. Senden korkmuyorum. Şimdi kek alıp buradan kaçsam. Kek at? Ha geldi. Bay bay. Şimdi kek at da buraya asayım. Dedeng. Evet. Mükemmel ağız efekti. Hey hello neighbor. Bit buradan. Nasıl? Bunu tekrar burada koyayım. Hello neighbor'dan kasıyoruz. Evet kastık. Üste sıkmadan beni öldürürse. Hello neighbor kazanıyor. Hello neighbor. Umarım üstte değerli altınlar vardır. Ee, e, bu ne lan? Aa, dürbün var. Aa, gözetleme kulesiymiş. Bu kadar mı? Hello neighbor nerede? Aa, ben bir şeyi unuttum kasmak için. <laughs> Ya ben arabayı o kadar boşuna yapmışım ya. Crowbar vardı arabada. Neyse. Lan kendime vurdum. Lan! Ee, bir dakikalığına. Bir dakika. İhihihi.
Tamamdır. Yok et bunu. Yok et, yok et. Tamamdır. E şimdi Hello Neighbor gel buraya. Videoyu bitireceğiz. Hello Neighbor. Gelsene bak, sana yumurta atarım. Senin kafana yumurta atarım. Şimdi bir dakika. Evet, şimdi Hello Neighbor bölümü, ilk bölümü bitti de ilk bölümü dedim. Bütün oyun bitti. <laughs> Vagon. Vagon. Vagon yok. Evet, neyse, video bu kadar. Abone olup like at. Yoksa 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 atmamış olursun. Bitti. Bir dakika. Bitmedi. Daha Hello Neighbor'ın ağırlığını göstermedi. <laughs> İneğe bak, inek. İnek gidiyor. İnek. Dur gitme. İnek. İnek. Hey, neyse ben oyunu kapattıktan sonra inek hala durursa sonraki videoda videoyu böyle <laughs> bitireyim. İnek arı sokacak seni, kasma. İnek nasıl bitmiş anlamadım. Neyse video bye.